Merhaba arkadaşlar, Bir Level Atladı'nın yeni bir bölümüne daha hepiniz tekrar hoş geldiniz efendim. Ben Deniz Erdem Celal Gören, yanımda Argıthan var. Ah.
Ah. <laughs> Merhaba abi. Tamam.
Um, Ao Onis'e devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Argıthan tost diyor.
Bitirdim. <laughs> O kadar çok hata çıktı ki bitirdim.
<laughs> Bunu dokuzuncu kez çekiyoruz.
<laughs>
Kaptanın günlüğü dokuz.
Her gün bir kere çekiyoruz, hiçbir gün olmuyor.
Hani
Abi yirmi dakika önce elimde tost yirmi dakika önce elimde tost vardı.
çok fazla sorun oldu. <laughs>
<laughs> yirmi dakika çekmeye çalışıyoruz.
Neyse. Başlayalım artık ya. Öf.
Evet.
Bütün bölümleri oynadın mı? Evet.
Fuck.
Fuck.
Sonumuz geldi.
<laughs> Sormuyorum. Beni takip edin. No.
<laughs> Yoksa arkadaki kuşlara çok gülüyordum ya. Yavaş yavaş.
Efendim?
O kadar çok oynadık ki artık her şeye dikkat ediyorum. Arkada bir tane yavaş yavaş koşan var.
<laughs>
Aa, yine mi siz çocuklar? Niye koşuyorsunuz böyle?
Zamanımız yok. Amca bizi şehre götürebilir mi?
Abi ne yiyorsun sen? Bu kadar.
Kiraz.
<laughs> Ne de... Bak canavarı görüyorum. O anda ses atmıştım. Müzik yüzünden çok duyulmuyor ses canavar sesi.
<laughs> Bunu diyen yaşlı adam değil bu arada. Oyunun yapımcısı.
Hadi vay dokuzuncu zaten dokuzuncu videoda anlamaya başlamıştım.
Helal be.
Nedir o zaman? Aa ben bir kapısı olmuş. Çocukları o iğrenç şeylerden neydi? Aman tanrım benim penisim.
Aman tanrım.
<laughs>
<laughs> Anlatmak isterim ama uzun hikaye. Anlat gitsin işte oğlum, gemidesin ya.
This is what she said. Şimdi de biz ailemizi kaybettik. <laughs>
Yay.
Ama söylemek.
Yani herkesin ailesi bizim yüzümüzden ölüyor anasını satayım cidden.
Sanırım geldik çocuklar.
Ne ara oğlum, ben diğerleriyle de konuşacaktım. Neyse, sağlık olsun. Okulumuzun şehrine döndükten sonra o eve geri dönmeye karar verdik. Neden?
Çünkü biz orospu...
Malız. <laughs>
<laughs> Aslında ben verdim.
Aslında ben verdim çünkü bir şey, birkaç şey için merak ettim. Sen salaksın Hiroşim. Sen kafana sokayım.
Şimdi de biz ailemizi kaybettik. İkinci kez.
<laughs>
Hiroshi, emin misin? Bu çok salakça bir fikir ve sen salaksın.
Yeah!
<laughs>
Sonunda biri anladı. Bu benim kararımdı. İstemeyen gidebilir. Belki burada başka şeyler vardır. Yani ne bileyim. <laughs> Mesela John Sins falan.
Saçmalama diyeceğim de sen hep saçmalarsın böyle şeyler.
<laughs> Sorduk mu?
Oo!
Sakura, içeri girdiğimiz ayrılmayı grup anlamında düşünüyor musun değil mi? Düşünmüyorum. Ha.
<laughs> Grup anlamında derken Scooby-Doo'da ayrılıyorlar ya, onun gibi.
Grup anlamında. Beyni... Abi bizim ben okuyorum.
<laughs> Olsun.
<laughs> Beynimi nasıl okuyorsun?
Çünkü öylesin. Öf neyse hadi girelim.
What? Beynimi nasıl okuyorsun? Çünkü öylesin. <laughs>
Sanırım bir şey dedim, Mika'ya dedim, Mika'nın cümlesini hatırlayamadım, boşver.
Ayrılmayı düşünmüyor musun?
Hadi bakalım. Hmm.
Let's go. It go.
Açılmıyor ve bunu diyen Şim ve İngilizce.
Hazırlık okudu.
Yay! Abi Şim, Şim öldü lan.
<laughs> Abi
Çok saç. Çok saçma.
belki şimdi diğer tarafta olabilir.
Holy shit. Holy shit.
Korkunç.
Ha, hı, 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 hı.
Aman tanrım. Attack on Titan. Nereye gitti? Ha neresi?
Anahtarını buldum. Cidden nereye gitti?
Hayır nereye ışınlandı?
Anahtarı kullanayım bari. I found the key again, but it has a different color.
Ay.
Yine bir anahtar buldum ama bunun, bunun rengi farklı.
Bu mor.
Use the stupid key. Aptal anahtarı kullandım. Aptal...
Merhaba. Gizli odayı buldun sanırsam. Bu odada seni tecavüz edecek. Devam et. Eğer karakterini değiştirmek istiyorsan buradan değiştirebilirsin. Ama sadece görünüşü değişir. Diyaloğu falan etkilenmez. Şapşik şey. Keyfine bak.
Vay anasını.
Bunu söyleyen... A abi Şim'in kedi olması. Ha, ha, ya hayır.
Ne alaka lan?
Hiroshi'nin kedi olması var biliyorsun değil mi? Hiroshi yanında kedi olup hani.
Evet. Bu kedi bizi normal halimize döndürüyor galiba. Neyse ben bunlardan biri olmayacağım. Çok saçma bir şey. Şu ne? Bir kitap. O şeytanlar.
O şeytan var.
Lan ben okuyacağım. Hep sen okuyorsun abi.
Tamam. Zaten senin sesi için geliyorlar videoyu.
<laughs> O şeytanlar. Çok garip ve her şeyi öldürüyorlar. Ben o yere girdiğimde onlar ise... O nasıl cümle lan?
Bana geliyor.
<laughs> Orada kalan insanların etlerini yiyorlardı. Beni gördüler. Sonra ben kaçtım. Ama onlardan kurtulmanın bir yolu var.
Kitap yaz.
O da, o da derken oradaki dağın ayrı olması lazım abi.
Aa, Türkçe öğretmeni. O
Sayfa kan ile dolu.
söylemiyor.
Kitabı alın. Dışarıda bir ses duydum sanki.
Acaba kurtulmanın yolu ne lan? Merak ettim abi.
Ben de.
Şimdi kilitlendi mi? Aa, açıldı mı? Kilitlendi mi lan?
Bilmiyorum.
Açıldı diyor işte. İnsan
I can't go back. I have to check something. Evet, çünkü ben malım. Ha, burada parlayan bir şey var.
Sağ yap. Sol yap, pardon sol yap.
Ha?
Ha. Ha.
What the fuck?
Ha deyince bir arkadaşım aklıma geldi.
Ne geldi abi?
Ya benim bir, bir arkadaş var. Yani kıza ne zaman bir şey desem kız anlamıyor.
Komik bir hikayesi yok. Sadece anlamıyor.
Hmm. Ben... Aa, giremiyorum. Niye?
Abi
Ha. Şimdi niye kilitli? Daha işte artık geri girmeyeceğiz. Bekle bir saniye.
abi sol yap. Sol yap.
Bizden önce birileri varmış demek ki. Kimin ölmesi kimin umurunda? Abi içeriden bu arada çığlık sesi geldi, onu söyleyeyim. Bizim. Z. Ne boks artık, hadi gidelim.
Yok artık hadi gidelim. Ha.
Dan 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 dan.
Kızıl saçlı havalı çocuk ben olacağım.
Let's go. I don't want to visit that mansion again. Hadi gidelim, bu malikanı bir daha ziyaret etmek istemiyorum. Ama Hiroshi.
I don't want to die. Bir dakika ne?
Türkçe söyle lan.
Bir dakika, bir dakika abi demin istemiyorum dedi değil mi?
Hı hı.
E, abi bu neden ölmek istemiyorum diyor.
İşte mal.
Diyaloglar çok
Ee, Misaki şehrini ee, şey yapacağım. Ziyaret edeceğim.
ziyaret
Belki bu malikaneyi biliyorlardır. Say what?
Se What?
<laughs> O neydi abi?
<laughs> Sesim gitti, Dotun oldum. Dotone.
Uzun bir yürüyüşten sonra.
Ben de havalı konuşacağım bundan sonra. Hadi bakayım.
Pekala.
Kız bile olsa.
Bir dakika, Misaki kasabası kaybolmamış mıydı?
Abi ben kasabaların isimlerini bile unuttum hani. Ben beşten sonra saymayı unuttum zaten beşinci çekişimizde.
Burada niye sadece bir çocuk var?
Arkadaşım hasta oldu. Of çok sıkıcı. Çocuk sesi yap.
Kar kahretsin, çok kötü olmuş kardeşim. Helal olsun.
Arkadaşı hastalanmış. Kardeşi ölse umuruna değil pezevenk.
<laughs> Niye kimse yok lan? Ha, selamünaleyküm.
Aman tanrım. İşte benim favorim. Sir!
Bayım, bir tane canavarın yaşadığı ev hakkında bir şey biliyor musunuz?
Sir!
<laughs> Nereden bildin lan?
<laughs> Ne bileyim ben.
Ne sihirmiş? Abi diyaloğu nereden bildin?
Ne bileyim abi. <laughs>
Abi what? Bura niye bomboş? Dur tekrar kaydedeyim bu arada. Ama çok mu? Cafe's inside. Go in. Yes. What? What?
Aman tanrım. Işınlanma yeteneği olan bir kapı.
Abi. <laughs> What the fuck?
Bir de no diyelim bakalım ne olacak. <laughs> Best koplamaya başı.
Abi vay.
Abi evler var, evlere girebiliyor muyum?
Merhaba bayım.
Oğlumu özledim.
Bayım, bir tane canavarın yaşadığı ev hakkında bir şey biliyor musunuz?
Öyle bir soruyor ki. Evet, oğlumdan duydum. Onu bulmaya gitti.
Ne? Peki oğlunuz hakkında birkaç şey sorar mısınız hobi gibi?
otuz bir çekmeyi, yazmayı, oyunları çok sever.
<laughs>
Ama özellikle şiir ya da bir şeyler hakkında fikirler, fikirlerini yazar.
Demek oğlunuz o eve gitti.
Aa fark ettin mi? Adamda şövalye tipi var fakat oğlu gidiyor.
Evet. Yani çok mantıklı ya zaten.
Evet. Neden?
Orada bulduğumuz bir kitabı, bir kitaba göz atmak ister misiniz?
Olur.
O neydi lan öyle? Şövalyesin oğlum sen.
Bu oyunun yazı stili lanet olsun. Bu sayfa niye kan dolu?
Nereden biliyorsun lan?
Yok. Olamaz. Babacığım. Kit. Abim öldü.
Nereden anladı lan?
Ağlamaya başladı. <laughs> Abimiz.
<laughs>
Julie.
Oha.
Abi çok komik. It's all my fault. If... <laughs> Yani orayı...
<laughs>
<laughs> O şeytanlar onu öldürmezdi. Takeshi! <laughs> Abi çok komik bir yere gitmeye başladı ha, farkında mısın?
Takeshi!
Takeshi'nin peşinden gitsene oğlum.
Şuraya bir kontrol edeyim diyeceğim, evet gidemiyorum zaten.
Kız peşinden gideceğim sandım ha. Julia gitme. Sonunda bir kız daha.
Bayım, buradan sarı saçlı bir salak geçti mi?
Sihir!
Lan? Lan ben buraya, buraya girilebiliyor muydu? Aa, yeni öğreniyorum.
Kardeşimden nefret ediyorum. Hep bilerek yapıyor. Ama ben yapamam.
Yes. Hı?
Hı? <laughs>
Peki.
Hey yine sen. Bir şey almak ister misin? Hayır teşekkürler. <laughs> Ama soru sordum.
Lan niye hepsini sen okuyorsun?
<laughs> Gaza geldim.
<laughs> Ama senin sesin daha güzel kardeşim. Bayım bir tane canavar yaşadığı ev hakkında bir şey biliyor musunuz? Herkese sordum bunu.
No.
Fuck you.
<laughs>
Aa!
Şimdi bir bakıyoruz Takeshi zombi olmuş. Zombi miydi? Neydi onlar?
Beklerim abi ben.
Yok.
Takeshi malından beklerim. Genç buradan geçen bir... Genç! Sarı saçlı biri gördün.
Hayır.
Fuck.
Bu nasıl bir yer ya? Herkes hayır. Hayır. Sihir!
Fuck. Kafeye mi gitti acaba? Hanım!
Aman tanrım bir pembe saç.
Sarı saçlı birini gördünüz mü?
Sanırım evet, ormana doğru gitmişti.
Fuck.
Evet, kadın sistemi o benim.
Where is the orman?
Yukarıda abi. En yukarıda. Yukarı çık.
Sanmıyorum abi.
Bence. Kafe inside'e gir.
Girebileceğimiz sanmıyorum.
Olsun, ışınlanmak bile havalı. Yok yok, ışınlanıyoruz arkamızdan Takeshi.
Yeah.
Jungle aşağıda abi, aşağıda aşağıda.
Emin misin?
Aşağıda. Jesse'nin gittiği yerde.
Ormana gitmek ister misin? Evet.
Yep. Aman tanrım, ormanın kapısı sanki şey gibi, hani ahırlarda olur ya.
Takeshi malın tekisi. Aynen.
Böyle yaptığımız zaman sinir bozucu oluyor. Alıyor. Ha, alıyor mu? Zaman zaman.
What the f... Ha.
Ben ne okudum lan daha demin?
<laughs> The fuck did I just read?
<laughs> You are right.
Oğlum çok... <laughs>
Artık yaşamak isteğim kalmadı. Bunların hepsi benim suçum. Kendimi... Ne yapacağım ben? Kendini öldür, pes etme. Şeyin üzerine otursun. <laughs> Abi Takeshi'yi seviyor musun?
Hangisi yapalım?
Cevap belli o zaman. Ama kız az. <laughs> Ver ver bunu okuyacağım. Kendimi öldürmem daha mantıklı aslında.
Sivri bir taş bulup kafasına getirmiş.
Sivri bir taş bulup kafasına geçirmişti Takeshi.
Abi <laughs> şey gibi neydi? Kitap gibi değil mi abi?
Aynen ha.
<laughs> Hangi yazar olduğunu unuttum.
Evet, senaryo gibi. Eee G G mi oldu? Ha?
Cemal Sıkı.
Bu ne?
Ha?
What the fuck?
Aman tanrım, yol açıldı.
Peki.
Aman, bir dakika, tip mi değişti bana öyle?
Ama file ikiye kaydedeceğim bunu. Ben de bilmiyorum. Takeshi'nin cese-, cesedini bulacağız.
Aman tanrım, vajinaya benzeyen bir orman dedi.
Yeah. Umarım buradadır.
Ay. Oo. Bekle kardeşim, biz geliyoruz.
Takeshi bunun kardeşi bu arada.
<laughs> Ama ben Tokuro'yu seviyordum ama ya. Kötü oldu. Dın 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 dın.
Ta- Takeshi! Niye böyle yaptın? Ya bu kiraz çok güzel.
Aa, bok da çıkabilir. Sakin ol. Yüksek sesine hakim ol.
Lan. Abi kardeşi öldü ve sakin ol diyor.
Takeshi.
Güzel kafaymış.
<laughs> Sakin ol. Takeshi, Takeshi diye bağırır. Ay.
Takuro orayı terk ettikten sonra kendisini denize atıp boğdu. What the fuck?
Hayır abi, Tokura da öleceğimi senin mikrofonu.
Mika korkudan bağırdı ve Hiroshi ağlıyordu.
Hiroshi ağlıyordu, yeter diyordu.
Ve o şeytanlar o bağırma yüzünden onları tanıyıp buldular. Squato Hiroshi'nin kafasını ısırdı ve Shiro ise Mika'yı böcek gibi ezdikten sonra kanlar. Oha, vahşete bak anasını satayım.
Fark ettim abi, Takeshi öldü diye oluyor şu an.
Abi. <laughs> Diğerleri ise Takeshi ile Takuro'nun organlarını yedi. What the f... Tamam. üç.
Takuro denize atlamıştı lan.
Evet. Şeytanlar onları yedikten sonra bütün dünyayı öldürdüler.
What?
What?
Ha. Hiroshi'yi öldürdüğümüze göre artık dünyanın...
Üçüncü bölümün sonu. Sanırım bu bad ending. Yeni mesaj yani diyalog kutusu ve mission no problem. Evet. Son, kötü son galiba bu.
Abi sırf Takeshi öldü diye böyle bir şey yapılır mı lan? <laughs>
<laughs>
En sevmediğimiz karakter.
Benim anlamadığım bütün dünyayı nasıl ele geçti? O kadar polis, tank hiçbir boka yaramadım yani.
Yani eski zamandasınız. Onca kale var lan. Hepsi mi düştü?
Aynen. Bir level atla diye sana teşekkür. Evet. Teşekkür ederiz Batucuğum böyle.
Bizden fazla... Abi,
Kötü bitiş ikiyi yapmışız abi. Kötü bitiş bir de varmış demek ki.
abi o zaman şey yapalım.
Hı.
Bir ara birlikte gene oynayalım.
Bence oynamaya devam edelim ama bu bölüm burada bitsin. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.